Oho.
Av başladı.
Bizim de olaylarımız olabiliyor.
Sikerim ya.
Şaşkın uçuyor. Şurada biri var.
Heh. Şöyle ya. Şu vandalı alsam mı? Şunu alayım.
İşte buradasın.
Abi sayda girmeden kurdurmasa mıydık?
Girin.
Geldi.
Spike çalışıyor.
Ultim de var, line-up'ım da var.
Sağ ol minik adam. Zorba hazır.
Ramazan, Aymanları sen yerden mi buldun yoksa senin mi kanka?
Yerden buldum.
Vallahi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hoşça kal diğer ben.
Kanka ya. Keşke Spectre'yle tarasaydım ya.
Şaşkın hazır.
Yoru ışınlanacak oraya.
Şaşkın hedef buldu. Pofuduk tarlası. Üçünü hallettim.
Bir düşman kaldı.
Dördü indi.
Helal.
Ne yapıyor amına koyayım?
Göster gücünü ufaklık. Zorba hedefte.
Nice.
Ama kendileri
Üf.
Helal yayıncı abi.
kaşındılar.
Üf.
Eyvallah.
Adam yayıncı bir zahmet şov yapsın ya.
İnanılmazdı Gekko. Ne yaptın öyle?
Hayvandır aslanı.
Vandal isteyen biri vardı.